Arkadaşlar, videoyu geçmeden önce size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu videoda, yani videonun başında söylemeyi unuttum. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Bu videoda 5 arkadaşımıza yeni alok kazanan 5 arkadaşımıza bu videoda çekilişini yaptık. Videoda izleyeceksiniz zaten. Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar, videoda 5 kişiye alokumuzu alok, yani 5 alok kazanan kişilere çektik videoda. Bakalım kazanmış mısınız? Şu an ekranın karşısındaki kişiler, beni izleyen, beni duyan kişiler, belki aranızdan bazıları bu alokları kazanmıştır. Yani kesin kazandı zaten aranızdan bazıları ama belki bu sensindir yani. O yüzden kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Bak bakalım sen aloku kazanmış mısın? Bunu videoda söylemeyi unutmuştum. Şimdi videoya geçelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Game of YouTube kanalına ve yepyeni olan bir videoda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız şey Free Fire'da 5 takipçimize, çekilişi kazanan 5 takipçimize gözlerinizin önünde, hepinizin gözünün önünde aloklarını atıyor olacağım. Arkadaşlarımızın öncelikle şöyle hesaplarını göstereyim. Alokları yok ve ben de aloklarını atacağım. Biri ifade istiyor alok yerine. Arkadaşımıza ifade de atabilirim belki ama artık hangisini atarsam onu ben de bilmiyorum. Şimdi hesaplarını göstereyim şöyle arkadaşlarımızın. Hesapları çok iyi değil. Yani karakterleri şunları bunları yok. Ve o yüzden de ben de hediyelerini şimdi videoda atmaya karar verdim ve atacağım. Bu arada arkadaşlar, öncelikle hediyelerini şöyle atarken arkadaşlarımızın ben bir şeye bakmak istiyorum. Bu arada bu alok çekilişlerine katılmak isteyenler varsa, mesela alokunuz varsa, eğer kazandıysanız alokunuz varsa ne istersin? Mesela 600 liralık ifade olur, kıyafet olur. Bunları isteyebiliyorsunuz. Ama ben alok olmayanları aloklandırmaya devam edeceğim. O yüzden alokları atmaya başlayacağım ve alok atmaya da devam edeceğim. Arkadaşlar, bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Alok çekilişlerimize katılmak için yapmanız gereken tek şey bak. Abone olmak, videoyu beğenmek, bildirimleri açmak. Abi bildirimlerinizi açın. Videolardan bildirimlerini alın. Bak bildirimlerinizi açın abi, tamam mı? Kimsenin bildirimi açık değil bu kanaldaki. Yani çoğu kişinin değil. Bildirimlerinizi açın abi. Ve yorumlara da ID'lerinizi bırakın. Sadece ID yazın, ID'nizi bırakın ve benden haber bekleyin. Şu anda iki tane kardeşimizi atacağım. Diğer 3 kişiyi bulamadım. Videoyu kesit kesit yapacağım. Arkadaşlarımızı buldukça ona da devam edeceğiz. Şimdi bu iki arkadaşımıza hediyesini atalım derim ve şuradan başlayalım. Bu arada ondan önce bir şey göstereyim size. Arkadaşlarımıza konuşmalarımızı okuyayım abi. Her zaman yaptığımız gibi arkadaşlarımıza konuşmalarımızı okuyacağım. Arkadaşlar şimdi Ben bu arkadaşımızı takıma aldım. Çok heyecanlandı. Çünkü alok atacağım dedim. Alok kazandınız yazdım. Bak böyle yazdım. Alok kazandınız yazdım. O da biri vallahi yazdı. Mikrofona çıktı kardeşimizin. Sesini kaydedemedim ama ayıp olmasın diye kaydetmedim daha doğrusu. Dedikleri şuydu. Abi sen en iyi YouTuber'sın, en samimi YouTuber'sın. Burada kendimi büyütmek için söylemiyorum ama dedikleri buydu. Başka YouTuber'lara yorum yazıyoruz. Ne cevap veriyorlar ne kalp atıyorlar. Şu bu dedi, sen hem kalp atıyorsun hem işte bizde cevap veriyorsun. En samimisin abi dedi. Cidden de dediklerinin hepsini yapıyorum. Bakın baştan tekrar söyleyeyim. Kendimi büyütmek için söylemiyorum. Bu sizlerin düşüncesi. Ve ben de kendime böyle devam edeceğim. Sürekli cevaplar vereceğim. Kalpleri atacağım. Sizi kesinlikle yalnız bırakmayacağım. Siz de beni yalnız bırakmayacaksınız. Şimdi bu kardeşlerimize lafı çok uzatmadan hemen hediyelerini yollarım derim. Arkadaşlar Hükümsüz Fatih ve Zoro'yu buldum. Şimdi hediyelerimi veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan diyerekten indirim kuponunu bastım abi. 150'yi verdim. Şimdi arkadaşlarımıza alokunu göndermiş oldum. Şimdi arkadaşlar Mehmet Dilos kardeşimize de alokunu atıyoruz. O da takipçilerimizdendi. Şimdi kardeşimize karakter diyelim. Alok ver diyelim. Kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun diyerekten alokunu gönderdik. Hayırlı uğurlu olsun Mehmet'e de. Ceza kardeşimize de alokunu atıyorum arkadaşlar. Herkes hazır olsun. Arkadaşlar Ceza kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun diyorum ve hediyesini göndermiş oluyorum. Haydi bakalım. Kardeşlerimize aloklarını atmış oldum karşınızda. Daha bir kişiye daha atacağız ama onu videoda atmayacağım. Çünkü oyuna girmedi. Bir kişiye daha alok atacağız. Tabii ki videoda atmayacağım ama bu ilk dördünü atmış oldum. Zaten anlamışsınızdır. Alok kazanmak çok kolay arkadaşlar. Kanala abone olmak, beni desteklemek için abone olmak, bildirimleri açmak ve yorumlara ID'lerinizi bırakmak tek şarttır. Bunları yapan kişiler alok kazanırlar. Bunu kesinlikle unutmayın derim. Alok kazanmak için yapmanız gereken şartları söyledim. Bunları yapın, siz de kazanın. Her zaman kazanma şansınız oluyor. Bunu unutmayın. Şimdi diğer kardeşlerimizin alok çekilişlerini yapalım. Bakalım alokları, diğer alokları kim kazanacak? Şimdi bakalım ve görelim. Ve ondan sonraki haftada, diğer haftada kardeşlerimize aloklarını atıyor olalım. Haydi bakalım, bakalım kimler kazanmış.